Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin başrol oyuncuları Kerem Bürsin ve Hande Erçel'den eğlenceli görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım hayranları beğenmiştir. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.